Evet sevgili chat, ailenizin yayıncısı Nemo bir kez daha karşınızda. One Piece bir hafta aranın ardından 1114. sayıyla beraber karşınızda. Kötü söyledim. 110. Aynen. 1114. sayıyla karşınızda chat. Şimdi sayıya geçmeden önce sayıyla alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Ben One Piece'e başladığım zaman yanılmıyorsam 2018 falandı ve güncele geldiğimde animede Wano'nun ilk bölümü yayınlanmıştı yaklaşık olarak. Mangada da Oden flashbacklerini hatırlıyorum. Yani ya güncele yeni gelmiştim ya da gelmek üzereydim. Ve orada Roger'ın güldüğü bir panel vardı. Hatta bir süre yayınlarımda o paneli arka planda yansıttım. Sonra telif yiyince artık manga paneli vermemeye başladım yayında. Roger'ın güldüğü bir panel vardı. Meşhur bir panel. O paneli ilk gördüğümde ne hissediyorsam şu anda bu sayının sonundaki olayı okuduğumda benzer bir şey hissettim. Acayip hype, acayip serinin sonuyla alakalı bir şeyler veren artık bir sayı oldu. Vegapunk sonunda açıklıyor, onu söyleyeyim. Açıklaması bitiyor mu onu da bilmiyorum ama sonunda gerçekten seriyle alakalı bazı sırları artık öğrendiğimiz bir sayı. O yüzden ben bu sayıya şapka çıkartıyorum. Çok beğendim ve bence efsane bir sayı oldu. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu sayının hatırına efsanevi 1114. sayının özetine geçiyoruz. Evet, sayı nerede kalmıştı? En son dünyadan insanların reaksiyonlarını görüyorduk. Onunla devam ediyoruz. Çok sevdiğimiz bir karakteri görüyoruz. Daha doğrusu Engin'in çok sevdiği bir karakteri görüyoruz. Sonra Engin'in ve bizim çok sevdiğimiz bir karakteri görüyoruz. O da ilginç. Vegapunk'ın bu açıklamalarına dünya genelindeki denizcilerin tepkilerini görüyoruz önce. Sonrasında Akainu'nun her zamanki gibi çok kızgın olduğunu görüyoruz. Her zamanki gibi demiş burada. Hani daha fazla ya da daha az dememiş. Her zamanki gibi demiş. Yani yine kızgın. Doflamingo'yu görüyoruz. Doflamingo Vegapunk'ın kelimeleri hakkında Vegapunk'la discussion yapıyor. Yani bu konu hakkında beyin fırtınası yapıyorlar diye çevirebiliriz Türkçe'ye. Ve şunu söylüyor. Onlar diyor daha yüksek bir yere gitmeliler diyor. Muhtemelen kutsal ejderlerden bahsediyor ama tabii ki bu bir özet. Yani geçen cümledeki they ifadesi they should go to a higher place şeklinde geçmiş bu ifade. Onlar daha yüksek bir yere gitmeli derken kimden bahsettiğine dair net bir veri yok elimizde. Ama muhtemelen kutsal ejderler. Ve daha fazla insan reaksiyonu görmeden önce Egghead'e dönüyoruz. Burada ciddi açıklamalar var. Vegapunk Dünyanın deniz levelinin, deniz seviyesinin 1 metre yükseldiğine dair ve bu yükselmenin sebebinin depremler olduğuna dair bir hipotez üretiyor. Aa bak bu çok ilginç. Bunun doğal bir felaket olmadığını söylüyor. Yani dünyanın seviyesinin, deniz seviyesinin yükselmesine sebep olan depremleri birisi yapıyor diyor. Birileri yapıyor diyor. Bunlar diyor doğal şeyler değil. Bu sırada Satürn tırlatıyor bir anda, çıldırıyor böyle. Böyle atıyor. Kafa atıyor ve Dendenmushi'yi yok etmeye gidiyor. Mother Flame'in içine giriyor. Mother Flame'e girdi diyor. Enters the Mother Flame diyor. Mother Flame'in içinde küçük bir ateş olduğunu görüyoruz ve kendisinin büyük bir tank olduğunu, Giant Tank demiş. Yani bir depo gibi düşünün. Şeye benziyor bu. Vegapunk'ın kafasının içinde olduğuna benzer bir tanka benziyor. Muhtemelen bu tankın özel bir özelliği var. Yani dışarıdan hasar almama gibi değişik bir özelliği var. Ve bu Vegapunk'ın teknolojisiyle alakalı, belki Antik Krallığın teknolojisiyle alakalı bir teknoloji. Bu ne olduğunu ben de çok merak ediyorum ama bu tankın bir olayı var. Yani hasar vermekte zorlanacak diye düşünüyorum. Vegapunk'ın konuşmaya devam ettiğini, 900 yıl öncesi hakkında konuşmaya devam ettiğini ve güneşe nasıl çok yaklaştığını söylediğini görüyoruz. Imu'nun Merigoi'deki tepkisini görüyoruz chat. Sessizce tepki veriyor ve izliyor Imu. Ne söylüyor bu diye. Imu'yu çaresiz bırakıyor mu acaba Vegapunk diye içimden bir düşünüyorum. Yani Imu niye bir şey yapabilir mi acaba? Yok edebilir mi? Gücü yeter mi? Ama yetmiyor mu? Devam ediyoruz. Vegapunk açıklamalarına devam ediyor. Çatır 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 masaya vuruyor chat. Masaya vuruyor ve diyor ki gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir özelliği vardır diyor. Buradan şampiyon Galatasaray'ı tebrik ediyorum. <laughs> Ve burada ikinci günahını açıklıyor Vegapunk. Aslında bu bence bir günah değil. Yani bu bir günah değil ama dünya için günah aslında, yani dünya hükümeti açısından günah. İkinci günahı şu Vegapunk'ın poneglifleri ve antik krallığı araştırmak. Ya şimdi şöyle söyleyeyim chat, bu ufak bir yorum olacak benim naçizane. Zaten Vegapunk'ın biz bunları araştırdığını biliyorduk, tahmin ediyorduk. Nereden derseniz, şimdi dünyadaki en yüksek teknoloji geçmişe ait. En yüksek teknolojiye erişen kişi kim? Vegapunk. Tabii ki geçmişi araştırmıştır diye düşünüyorum yani. Bir şeyleri de geçmişten almış. Vegapunk araştırdığını açıklıyor. Her şeyi bilmediğini, ne olduğuna dair ama bildiklerini anlatacağını söylüyor. Şimdi ne kadarını anlatabilecek, ne kadarını biliyor bunları bilmiyoruz. Bu açıklamalar devam ediyor mu onu da bilmiyoruz. Ama bu sayı çok epik bir yerde bitiyor. Belki de 1115. sayı bunun da üstüne çıkacak. Bakın tekrar söyleyeyim. Efsanevi 1115. sayı da diyebiliriz yarın bir gün. Vegapunk bildiklerini anlatmaya başlıyor ve Joy Boy'dan bahsetmeye. Aynı anda Luffy Valkyrie'ye saldırıyor. Domuz olan galiba Valkyrie. O kadar uzun zaman oldu ki 2 haftada bir sayı gelince İnsan neyin ne olduğunu bile unutuyor gerçekten. Gear 5'ı kullanıyor Luffy ve Valkyrie'ye saldırıyor. Luffy Gear 5'ı kullandığı anda Vegapunk'ı bir anlatıcı olarak düşün. Vegapunk Joy Boy'dan bahsediyor. 900 yıl önce doğan, 900 yıl önce gelişmiş bir krallıkta doğan diyor. In an advanced kingdom. Yani Elbaflı mı? Bu biraz açık kapı bırakılmış. Elbaflı olmayabilir, onu söyleyeyim. Ama devamında da şöyle bir ifade var. Onu bitireyim, ondan sonra anlayacaksınız dedi. 900 yıl önce gelişmiş bir krallıkta doğan bir adam vardı. Bu adam uzayan, lastik yani ve Sangat Nika şeklinde savaşan biriydi yani. Sangat Nika. Elbaf'ın Sangat Nika'sı şeklinde savaşan biriydi. Stretch demiş yani, çekiliyor böyle. Çekme germe yani. Lastik hareketleri. Elbaf'ın Sangat Nika'sı gibi savaşırdı diyor. Şimdi burada ufak bir parantez açıyorum. Devamıyla alakalı. Bu kişinin adı Joy Boy'du ve bu kişi denizlere açılan tarihteki ilk korsan. Kapat parantez. Şimdi bu spoiler sağlayıcılarından birisi şunu söylüyor. Bu sırada Vegapunk bahsederken Joy Boy'dan onu tanımlama şekli, onu anlatma şekli Luffy. Yani dümdüz Luffy'yi anlatıyor aslında. Ben burada uzuyor, çekiyor, lastik falan vesaire ama muhtemelen orada gözümüzün önüne bir Joy Boy da geldiğini düşünüyorum, umut ediyorum. Net bir veri yok ama gelmiş olabilir yani. O yüzden burası biraz şey yani, hani yani şunu söyleyeyim, artık Luffy'nin Joy Boy olduğu, bu Joy Boy'un 900 yıl önce dünyada denize açılan ilk korsan olduğunu, çok gelişmiş bir krallıktan geldiğini ve dünyadaki düzeni değiştirmek istediğini söylesek artık bu One Piece ile alakalı bir teori değil, bir fact olur diye düşünüyorum. Yani beni heyecanlandıran burada şu: Luffy'nin Joy Boy olmasını tabii ki bekliyorduk. Bunda bir abesli bir durum yok. Yani Luffy Joy Boy zaten. Yani bunu ilk nerede öğrendik biz? Yani çok önceden beri tahmin ediyoruz tabii ki. Balık Adam Adası'ndan beri Joy Boy'un Luffy olmasını tahmin ediyoruz ama nerede öğrendik ilk? Zunesha Joy Boy burada dediğinde ve Luffy Gear 5'ı uyandırdığında efsanevi kaçıncı bölümde hatırlamıyorum. 1045. sayıydı galiba. O bölümde öğrendik. Bugün ne öğrendik de bu kadar hype'sın Nemo? Abi 900 yıl önce yaşamış tarihteki ilk korsan Joy. Yani tarihteki ilk korsan ne demek biliyor musunuz? Denize açılan ilk kişi gibi düşünün yani. Hani ve bu kişinin bir amacı var. Niye açıldı denize? Dünyayı değiştirmek. Ne dönüyordu o zaman? Niye açıldı? Niye böyle bir şey yaptı? Bu gelişmiş doğduğu krallığın özelliği ne? Antik silahların özelliği ne? Bu krallık nasıl yenildi? Joy Boy'a verilen sözler nasıl tutulamadı? Tarihteki ilk korsan ama yani dünyadaki korsan kavramından farklı biraz. Demek ki bu adam bir özgürlük savaşçısı. Valla One Piece'in sonuna geldiğimizi hissediyorum ama nereye bağlayacak Eiichiro'da? Gerçekten ben de merakla bekliyorum chat yani. Ben de farklı. Durumlar böyle arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Biraz rahatsızdım. Bugün yayını açacaktım normalde ama açamadım. Yani umarım bu akşam, salı akşamı ya da perşembe akşamı halim olursa, şartlar olgunlaşırsa, fırsat oluşursa bir yayın açmak istiyorum. Bu yayında da daha detaylı Bu olayları konuşuruz. Bu arada ara var diyor. Break next week diyor yani. Ara var. Tabii ki ekstra bir şey gelirse onu yine paylaşacağım sizlerle. Yani ara olması bir tık kötü açıkçası. En kötü haber bu diyebilirim. Ama şöyle bir şey var, onu da söyleyeyim. Ya buradan bir yere bağlayacak bence Eiichiro Oda artık. Yani bir şeyleri bir yerlere bağlayacak, bir şeyler açıklayacak artık. One Piece de sonuçta 200 sene süremez. Yani 25 senedir, hatta 30 senedir devam ediyor bu anime neredeyse. 30'a yuvarlayabiliriz, 25'in de üstünde. Manga ya da öyle manga 28, 27, 28 sene olacak. Yani Eiichiro Oda'nın buradan bir yerlere bağlayacağını düşünüyorum. Çok konuştum yine gerçekten. Gece de geç bir saatte çekiyorum bu videoyu. Yani niye bu kadar enerjin düşük falan demeyin lütfen. Yani gece bir burada anime spoiler'ın, manga spoiler'ını aldığım gibi böyle sizin yüzünüze fışkırtıyorum. Umarım keyif alın videodan. Sizi çok seviyorum chat. Sizler de beni seviyorsanız, bu kanalı seviyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Nemo desteklerinizi bekliyor. Sağ olun, var olun, hoşçakalın, One Piece'te kalın. Bay bay.
ギアセカンド。